Merhaba minnoşlarım. Bugün sizlerle beraber yeni gelen Paskalya güncellemesini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bulutlar hepsi değişmiş. Bir robota gidelim. Bence robotu merak. Arkadaşlar görüyor musunuz? Eski güncellemede bu şey takmıştı. E, taç takmıştı. Bu kez de tavşan kulağı takmış. Arkadaşlar yumurtalar da gelmiş gördüğünüz gibi. Pet Shop da değişmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. O da tavşan kulağı takmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi robot da değişmiş. O da şapka takmış. Böyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Luna Parkımız da değişmiş. Peki işte Luna Parkımız da değişmiş. Hmm, baş, başka bir de ben şuradan eşya almıştım, size göstereyim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın. Çok güzel. Dönüyoruz. Başım döndü. Arkadaşlar bir de size bir şey soracağım. Ben şu yüzü almıştım. Bu arada. Bu yüzü ben çok sevdim. Beğenerek aldım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şuradaki evi de dolaşalım. Hemen gidelim. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Buraya giremiyoruz. Gördüğünüz gibi. Girilmiyor. Onun dışında şurada evleri de göstereyim. Bakın şurada mesela görebilirseniz pencere var. Böyle odalar. Bir de şurada da var bakın arkadaşlar. Böyle odalar. Ondan sonra e, gezmeye devam edelim. Değişik yerler var mı diye. Böyle. Yok bence arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de ben buradan da hediye alacağım gördüğünüz gibi. Ben şu koltuğu hem çok beğendim. Bir tane aldım arkadaşlar. Arkadaşlar onu gireyim. Bir de ben bir tane daha alacağım arkadaşlar. Hangisini alsam? Hmm. Ben bir de şunu alayım. Arkadaşlar bir de ben bunu alacağım. Aldım. Arkadaşlar ben şimdi evime koyup geliyorum. Arkadaşlar eşyalar böyle. Bunlar yeni olanlar. Gördüğünüz gibi. Burada mesela şöyle hemen şunun içine zehir kat, katayım diye videoda çekebilirsiniz. Avantajlı bence. Arkadaşlar burada da bende eskiden olanlar. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Eskiden kalma arkadaşlar. Bunun içine böyle banyo yapabiliyorsunuz. Burada zaten bir herkes biliyordur. Zıp zıp. Bir de tablo, bir de tabloyla e, havlu çok uyumlu. Onu bir de merak gördünüz arkadaşlar. Böyle. Nereden çıkayım? Arkadaşlar bir de ben bebek elbisesi de alacağıma karar verdim. Buradan kıyafet yerine girelim. Ben şu kurbağayı alacağım. Sevimli kurbağa takımını. Aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aldım. Arkadaşlar çok güzel emziği, terliği. Her şey çok güzel. Arkadaşlar ben şimdi giyinip gelin. Puf. Arkadaşlar denedim gördüğünüz gibi kurbağayı. Bir de ayağa kalkayım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel. Bir de ben bunun eşortmanlısını deneyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eşortmanımı da giydim. Çok yakıştı. Ben çok sevindim gördüğünüz gibi. Şimdi videoyu bitirelim. Sizleri seviyorum minnoşlarım. Like at Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz minnoşlarım.